Merhaba dostlar, ben Doğan Can, hoş geldiniz. Evet dostlar, nasılsınız, iyisinizdir umarım. Ben iyiyim, süperim. Bayağıdır YouTube'da yoktum. Yeni değil, geri geldim diyebilirim. Gördüğünüz gibi Clint aldık bugün, ADC kaldı, bir ADC oynayalım sizlere. Hem de o sırada bir şeyler konuşalım. Öyle istedim. Yayın diye sordular. O zaman biz de onlara yok bro. Yayınlardayız işte, gördüğünüz gibi TikTok'tayız. Hatta eyvallah kardeşim sana da. Yayınlar çok güzel gidiyor. Sizleri de beklerim. Öyle diyeyim. YouTube'a da gelmeyi düşünüyorum yani. Burada da yayın açmayı düşünüyorum ama o kadar da değil efendim. Çünkü burada izlenmeye rağbetle abone olma sayısı aşırı az. Neden abone olmuyorsunuz onu sorgulamak istiyorum. Sonradan sorgulamayıp devam ediyorum. Eğitici seriye de devam edeceğim bu arada. Hemen ilk başlarda hiç muhabbete koyulaştırmadan, şu Brody'de zaten pikler çok tehlikeli karşıda. Instagram'da bir çekiliş düzenledim. Kurban Bayramı'nda olacak arkadaşlar çekilişimiz. 6 Haziran akşam 10'da yayında yapacağım TikTok'ta. 3 kişi birer elmas kazanacak. Link de açıklamalarda görürsünüz. İnşallah kazanırsınız. Sizler hak edersiniz bunu. Allah. Görmediniz onu, tamam mı? <laughs> Bayağıdır YouTube'a video çekmediğim için birazcık kendimi de böyle örselenmiş hissediyorum şu anda. Karşısı tehlikeli. Dürtelim onu. Clint'imizi seversiniz. Özlemişsinizdir belki. Aha. Güzel bir gank mi? Zehra. Zehra. Zehra ölmedin değil mi? Zehra ölmedi. Hayabusa ve Zehra ne kadar uyuşuyor. Mobile Legends'ın şu an aktif oynayan <laughs> arkadaşlar anlayacaktır derdim umarım. Clint de bu aralar güçlü. Freya var ama karşıda da. Bakalım. Bunun yeni bir build'i var. Alıyorlar buna Kaoti'yi. Alıyorlar Gökkıran'ı. Olmadı kritiği boş verip direkt zırh delmeye gidiyorlar. Bayağı bir skill shot'larda sağlam vuruyor. Siz de denemenizi öneririm. ADC'de şu an bir Melisa kadar Melisa nerf aldı ama hala oynanıyor. Brody çok güçlü. Lig kasamıyoruz. Sezon bitmek üzere. Yıldız gelmiyor. O altın benim dostum. Bitmeyen garanti. Clint'i bilmeyenler için de ufaktan tavsiye vermiş olayım. Bitmeyen savaşı kesinlikle almanız lazım. Çünkü skill shot bir ADC. Unutmayın bunu. Skill'leriniz önemli sizin için.
İyi giderek. 5-1 yaptılar bir de vallahi. İyi. Güzel. Takım güzel geldi Allah'tan. Sıkıntı yaşamayacağız gibi geliyor. Orada birileri var. Birileri var acı. Altın farkımız 600. Gayet iyi. Bir asiste bu kadar dif atmışız. Aman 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 aman. Ne ara geçtin lan sen o? Sinsi kurt. Hayır, yine geldi. Zehra yine geldi. Zehra bir alayım yanıma. Oy, çok iyi. Çok iyi. Gankleri çok iyi Zehra'nın bu arada. Brody bayağı da düşürdü. Beni öne geçirdi. Karşı Freya Kadita beraber. Freya bana doğru mu geliyor? Bro nasıl kilitlediler? Lan! Bırak beni. Yengeci ben alabilir miyim Zehra? Teşekkür ederim. Brody geldi. 350 km hızla geldi. Yiğidim aslanım derken. Oğlum bırak beni. Vallahi son saniyede ulti falan açacak diye düşündüm ama base atmaktan vazgeçiyorum çünkü kankam oraya geliyorlar sanki be. Hiç yere çıkmazsam burada ölmeden atlatabilir miyim burayı? Minyon alabilir miyim Brody Bey?
Hepinizi kucaklayacak.
Oğlum yine girdi bu ya. Ya sen beni üstüne çekiyorsun ya. Ama öyle güzel çekiyorsun ki gelesim de var sana ya. Vallahi gelesim var.
Bugün adaletin sağlanacağı.
Şimdi ne alalım? Kanka kritik baltasını alacağım ben buna. Kritik vursun. Seviyorum ya. Pasifinden de zaten amblemlerde de kritik girdim. Lazım yani bu bana. Çok minyonları geri attılar ya. Bir cana basayım. Yengeci alayım. O minyonu kaçırmak istemiyorum aslında. Şöyle alacağım onu. Brody nereye kadar çekeceğim birader? Base'e mi geleyim ya? İki tane minyona vuruyor. Vicdansızlar. Oha! Oha, evine çay kahve içmeye çağırdı resmen. O ne lan? Ulan ultileri de doçladı herif. Bayağı aldı götürdü. Ey aslanım Javit'im be. Ayıp değil mi lan? He? Ayıp değil mi? Zehra öcümü de aldı Zehra. Vay maşallah be. Nazar değmesin. Böyle oyuncu görmedik bayağıdır. Şaşıyor bir insan. Böyle oyuncular görünce de bir şaşıyorsunuz yani. Bir kalıyorsunuz, kala kalıyorsunuz. Eşleştirme sistemi nasıl sizce? İyi mi? Bence mükemmel gidiyor. Mobile Legends'ın Elo sisteminin eşleştirme sisteminin olmaması, bunu umursamamaları Yani bu resmi bir yayıncı olarak söylüyorum. Bu kadar elo sistem bozuk bir sezon geçirmedik. Haya. Ya çok güçlüsün ya hiçsin. Onu düzene almaları lazım artık gerçekten de. Oyunlarından sıkılmış vaziyette herkes. Her 3 kişiden biri oyunu bırakıyor. Reklamıyla atacağım bunu. 15'e 3 çok güzel bir skorumuz var. Ben bir kere öldüm. Orada bir baskın yedik. Midi temizleyeyim. Kardeşim bunu. <laughs> Ya oğlum. <laughs> Orada fırtınalar koparken başka bir yaratığa vuran ADC serisine video çıktı. Kusura bakma kanka, minyonunu bölüyorum ama midi de açmamız lazım. Mid önemli ya. Ben midi açasım var ama siz gidiyorsunuz. Aha Jav çıktı orada. Bak bak tilkiye çakala bak ya. Bu Javlar niye böyle oynuyor? Ha? Seni bir yakalayalım değil mi? Yakala yakala yakala. Burada fight var.
Adalet hepinizi.
Kardolar dediğim gibi Instagram'a gelmeyi unutmayın. Avantaj Game'de de hala %10 indirim kodumuz var. Elmas alacak arkadaşlara duyurulur. Orada da bir çekiliş yapmıştım en son. Hepsini açıklamalar kısmında görebileceğiniz yere bırakacağım. Yararlanın. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Instagram gruplarımız var. Onlara katılmak isteyen de Instagram'dan DM atabilir bana direkt. Abi YouTube'dan geldim. Zaten YouTube'daki tayfam beni TikTok'a yönlendirmişti. Şimdi TikTok'tan çıkamıyorum. Ne yapayım? Orada yayın yapmadan olmuyor. Muhabbet gibi oldu bu birazcık. Aha Kadita burada. Geldi. Dur bakayım. Kanka ben alsam olur mu? Tatlı. Çok güzel. Bedava kit. Freya burada. Blue'su burada.
Gibi bir
Hasarımız 1K'yı buldu.
Suçlama.
Çok iyi ya. Kritik baltasından sonra kritik vurduğumda çok acımıyor. Acımıyor. Bildiğiniz acımıyor yani. Oh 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 oh. Ne alalım? Ulu Ejder'in mızrağı. Kritikten gidiyorken bu da çok önemli. Ultiden sonra hareket hızı. Clint'e. Özellikle. Bundan sonra kaotik falan alabilirim. Belki korkunç umutsuzluk da yapabilirim. Fark etmez. Kanka girsene sen buna. Girmedi. Ağzına dondurur falan dedi. Ultisi de vardı. Ultisini alır. Soğuya sardım. Naruto geldiğinden beri soğuyu çok fazla oynuyorum. Ormanda haya alacağım deyince saldım.
Normal olarak Soyu da çok güçlü. Yani Soyu normalde de güçlü bir heroydu ama kullanılmıyordu. Şimdi Körpik diye duyuldu Van Van'la beraber. Van Van'la duyuldu. Van Van'a herhangi bir buff gelmedi oynasın diye. Ama ona rağmen çok fazla oynanıyor diyebilirim. Kankalar erken bitirecek gibiyiz sanki. 23'e 5 oldu. Orada da kimsecikler yok. Mid'den toparlanıp bir fight mı atsak? Karşı pikler de tehlikeli. Bir fight'ta çevirebilecek pikler Belerick çok iyi. Bak sıçra kombosunu yapan Belerick iş yapıyor abi. Misleme iş yapmıyor değil. Ama komboya bakar mısınız? 3 kişi counter garanti çıkarttırdı Aro ile beraber. Yani bu da bir olay. Bu da bir sıkıntı. Minyon kalmadı reis. Aşağıya da tutuyor. Şunlarla beraber açabilir miyim? Aha geldiler bizimkiler. Deli oğlan. Aha yine aldı. Birader bu Jav çok mu ileri atmaya başladı? Menzili mi arttı bunun attığı? Evine çay kahveye davet ediyor resmen ya. Bu nasıl bir atış arkaya doğru? Dairot kankam. Gel bunu alalım gel. Biliyorsun takısın olanları. Basit bir oyun olacak gibi geliyordu. Uzuyor birazcık. 10 dakika oldu. Gerek yok ki. Ne? MMR mı kasıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ben kasamadım bu sezon. 6K MMR yaptım Soyu'da, tamam mı? Arkadaş öyle bir geliyorlar, öyle bir geliyorlar ki joystick'i zor kullanıyorlar ya. Nasıl çevireceğimi şaşıyorum. Hani support jungle yapayım diyorum combo olarak. Alıyorum Selçuk abi falan. Olmuyor. Öyle de olmuyor yani. O kadar bilmeyen geliyor. Hatasız kul olduk ya bildiğiniz hani. Gauti'yi alalım biz. Menzilden de kazanalım biraz. Ay. O neydi? Bütün hasarı yedim. Dur ben buradan vuracağım onu. Gel bura. Devam ediyor mu? Etmiyor. Orada çok iyi girdi yalnız. Beni çıkarsaydı var ya. Çok deli vurdu. Çok deli. Freya'nın da bu olayı var. Burst hasarı çok fazla bir karakter ya. Ona da bir düzen getirecekler mi bilmiyorum. Bir nerfler, bir değişimler var oyunda. Bu aralar biliyorsunuz çok fazla oyuna revamplar geliyor tam anlamıyla hem de yani. Böyle küçük revamplar da değil. Tamamen karakterler değişiyor. Hanzo ile başladı bu. Bakalım ne olacak? Gelecekte bizi neler bekliyor? Kaleye geldi, oyun tarzını değiştirdi. Aha. Kalita. Kaleye mükemmel. Hani hel basıp tanklayabilen, aynı zamanda kitle kontrolü olan nadir supportlardan. Şu an kalırsa %100 alıp dolaşıma geçiyorum. Dolaşım oynamayan ben. Çok iyi bir combo değil miydi yine? Tebrik ederim ben de. Şöyle bir keseyim onu da. Öleceğim ben abi. Zehra. Tarık Akan olduk resmen.
Red'i alalım. Benim bu skill'ler şaka mı ya? Ben bu video heyecanına unutmuşum. Çok keyiflendim. Umarım sizler de beğenmeyi, abone olmayı unutmazsınız dostlar. Çok fazla unutuyorsunuz. Bak gidiyorum o şey var ya, neydi onun adı? Eğitici seri adı altında yaptığım 50-60 video var. Yani elimden geldiğince öğreteyim. Abi izleniyor. Maşallah. Benim gözüm fazla yok. Eyvallah. İzleniyor diyebileceğim kadar yani. Dua mı? Yapma kuzum. Dur bakayım buradan çok iyi tararım. Beni kurtarsana. Ne olursun. Al bunu. Çok iyi. Çok iyi kurtardılar. Çok iyi. Oyunumuz biter. Yaptığım videolara beğeni, abone olan yok. Yeter artık. Deyip. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beni izlemişsinizdir umarım buraya kadar. Buraya kadar geldiyseniz zaten CynicaL elitisiniz. Yayınlarıma beklerim TikTok'ta, Instagram'a beklerim. İçeriklerim var. Eğitici de olsun, komik de olsun. Belki oyunculuktan değil kişilikten yırtarız size karşı. Dediğim gibi çekilişimiz de var. Avantaj Game'de de sponsorumuz var. Katılmak isteyenler gelebilirler. Sizleri bekliyoruz dostlar. Kendinize iyi bakınız. Cici bakınız. Notlarımız güzel yine. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.